Arkadaşlar şimdi Bandırma'dan Kapıdağ Yarımadası'nda bulunan Kirazlı Manastırı'na doğru gideceğiz. Bisikletlerle oraya gideceğiz. Öncelikle Kapıdağ Yarımadası'na girdikten sonra Yukarı Yapıcı Köyü'ne, oradan da Kirazlı Manastırı'na ilerleyeceğiz. Bandırma Bisiklet Grubu'nun düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Ben de katılayım dedim. Birkaç arkadaşım daha katılıyor. Birazdan bir arkadaş gelecek, onunla buluşacağız. Tura katılan insanların büyük bir kısmı kamyonla araç bisikletlerini götürdüler. Biz buradan kendimiz gitmeyi düşünüyoruz. 45 dakikaya falan orada oluruz. Bu da başlangıcı turun. Bel çantası var. Bel çantasına koydum telefon. İşte kamera ve şeyi koyuyorum. Yaka mikrofonunu. Burada gözlük, kask, eldivenlerimiz var. Eldivenlerde ince parmak, kısa parmakları seçtim. Bunu hava sıcak olursa çıkartabilirim. Şu an serin hava biraz. Bu şekilde su ve enerji ihtiyacımızı karşılayacak içecekler var. O şekilde arkadaşlar, devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Erdek Düzler köyünden geçtik. Orada kafeler ve kahve şeyler, büfeler var. Oradan çeşmenin oradan sağa döndük. Erdek istikametinden sağa. Şu an 7 kilometrelik bir bayır çıkıyoruz. Ama inanılmaz yokuş. Şöyle kamerayı çevireceğim size. Şu 3 kişiyiz. Arkada arabaya gelecekler diğerlere. Çıksana. Şöyle bir bayır göstereyim. Mahvoldum şu an bakın. Şöyle göstereyim size. Öne koyayım. Evet. <laughs> Arkadaşın sırta bakar mısınız? Yokuşun ne kadar zor olduğu belli oluyor. Evet arkadaşlar merhaba. Tekrardan. Şimdi yokuş çıkmaya devam ediyoruz. Şu bayırı çıkacağız, görüyorsunuz işte. İnanılmaz bir bayır var. Yokuş. Ama sonrasında çok güzel bir manzara var. Hatta şu an gözükmeye başladı. İlerleyen dakikalarda gösteririm size de. Biraz vlog çekeyim dedim. Bisiklet vlog gibi. Yaka mikrofonu da taktım. Umarım ses iyi geliyordur.
Yaklaşık 4-5 kilometre kaldı yokuşun çıkıp bitmesine. 4-5 kilometre sonra Bandırma'dan gelecek olan arkadaşlarla buluşup Kirazlı Manastırı'na gideceğiz. Kirazlı Manastırı 1915'li yıllara kadar sanırım hizmet vermiş. Papaz yetiştirmek için kullanılıyor herhalde. Ama şu an çok mahvolmuş yani, sadece kayalar kalmış. Orayı da göstereceğiz ilerleyen dakikalarda. Belki 2-3 bölüm olabilir bu. Çünkü çok uzun olacak gibi. Hadi devam edelim. Şu an sanırım Belkıs köyüne gireceğiz. Ondan sonra biraz daha gideceğiz. Yukarıda yukarı yapıcı var. Bunun bir ilerisinde. Orada bekleyeceğiz ekibin kalan kısmını. Baya güzel bir yokuş var. Adam nefes nefese bırakıyor ama şu an iyi gidiyoruz ya. En azından sıkıntısız çıkıyoruz diyebileyim. Manzarası çok güzel ama bereket güneş yok. Güneş olsaydı herhalde erimiştim şu ana kadar. Şu an anlatacak hiçbir şeyim de yok. Mahvoldum zaten. Yokuşa bak. Ciğerim soldu. Yakından mı geldi? Oh. Bekle şuraya geçeyim ben biraz. Size şöyle manzarayı gösterebilirsem manzarayı göstereceğim. Az daha yukarı çıkayım. Şuraya. Evet. Bakın. Şu an manzara çok net değil ama şu ağaçtan dolayı şöyle göstereyim size. Ne diyor? Bakın şöyle göstereyim size. Şu sol tarafımız Bandırma. Ortada Kapıdağ Yarımadası'nın birleşim noktası var. Karşımız Marmara bölgesi. Şu kısımda tamamen Kapıdağ Yarımadası. İlerlerinde göstereceğim zaten. Sağ tarafta da Erdek kalıyor. Şu karşımız Edincik. Rüzgar tribünleri bu şekilde gidiyor. Şu sol tarafta İstanbul kalıyor. Bu şekilde ilk defa keşif turu gibi bir şey oldu bu. Genç Kaşif'in ismine yakışır bir şey oldu gibi.
Kol ağrıdı. Oradan laf gelirse anladım ya ama kol ağrıdı işte fena.
Tamam hadi gidelim. Evet, beni de aradı.
7 kilometrelik yolun tamamını bisikletle tırmanmasak da olur elbette. Yolda denk gelen traktörün römorkuna tutunarak birkaç kilometre yol gittik. Sadece birkaç kilometre. Bu benim ilk defa yaptığım bir şeydi. Neyse ki herhangi bir problem yaşamadık. Traktörü süren abimiz bize oldukça dikkat etti. Videoda gördüğünüz gibi sürekli bizim güvenliğimiz için arkasını kontrol etti ve buradan ona tekrardan teşekkür ederiz. Traktör bizim beklememiz gereken noktaya gelmeden ayrıldı. Ancak zaten o noktaya yaklaşık 100-200 metre vardı. O yolun kalanında bisikletimizle gittik ve ekibin kalan kısmını beklemeye koyulduk. Ekip geldi ve onların bisikletlerini kurmaya başladık ve daha sonrasında yolculuk ilerlemeye başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi gölete geldik Kapıdağ'da. Çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Ekip burada kaldı. Şimdi yukarı doğru döneceğiz. Göleti görmek için geldik. Bu şekilde. Soldayım.
İşte soldan yaparken ben buradan burada solda soldan olmuyor.
Tamam bekle, ben resmen devam et. Ana. Evet arkadaşlar, şimdi göleti geçtik, görmüşsünüzdür fotoğraf ve videolarda. Şu an manastıra doğru gidiyoruz. Manastırın tarihinden biraz bahsetmiştim ama biraz daha bahsedeyim isterseniz. Rüzgar da bayağı var ya. Şimdi manastır bundan uzunca bir süre önce yapılmış. 1910-15'lere kadar şey devam etmiş. Kullanıma devam etmiş. Fotoğrafını da koyarım. Eski halini. Kullanımdaki halini koyarım. Sonra savaş zamanında da terk edilmiş.
Tamam devam et.
Oba!
Yok bir şey, devam et. Bir şey yok.
Kim düştü?
Telaş etme. <laughs> Viraja hızlı gelince tabii alamadı virajı. Tamam devam.
Uğur abim düştü.
Yok be ha.
Uğur abi orada düşmüş kendisi. Bırakmış bisiklet. Orası evet biraz riskliymiş. Ben de hızlı girdim de bereket bir şey olmadı. Arkadaşım birisi düşmüş. Ben de biraz riskliydi ama sıkıntı olmadı. Hallediyoruz yani baba. Sıkıntı yok.